Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı bir yarış yapıyorum. Çünkü bilin bakalım kimin ünvanını alıyorum. Siz duyamıyorum. Doğru, çünkü bu video mantıklı olan. Ve size kimin ünvanını alacağımı göstereyim.
Come get it.
Tabii ki de kimin alacağım? Fang'in.
And buttery.
Fang'in ünvanı zaten beş yıl önce almıştım. Tabii ki de Piper'ın.
Bless your heart.
Sırf video olsun diye çekiyorum. Yoksa hiç çekecek halim yok. Ama bugün okullar bitti. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Niye short videolarını izlemiyorsunuz? Karşıda Fang var. Çok da umurumdaydı.
Come get it.
Neyse, benim Piper'ımı bilenler bilir. Çok kötü oynarım. Zaten pusa pusa ka- kastım. Piper da nasıl pustuysa sanki Edgar mı? Shelly mi? Belli değil. Neyse, biraz sonra öğrenirsin. Çünkü ben bayağı geliştim Piper'da. Of, boş boş ulti attım az önce. Piper'la bugün bir kasayım dedim. Gümüş birden altın üçe ulaştırdım Piper. Of, adamlar beni yenecek erkek. Ya bu adamlar neden benimle uğraşıyor ya? Of, herhalde Piper çok güzel diye kostümü mükemmel değil mi?
Oh my.
Hiper şarjım var gördüğünüz gibi. Bu hiper şarj hiç kimsede olmaz. beş bin altın verirseniz ama herkeste olabilir. İnternetim yağmur yağdığından kötü. otuz F P S çekiyor. Arkadaşlar ben sizi bir dakika bekleteyim. İnternet düzeldiğinde geri açarım. Arkadaşlar internet düzelesiye kadar ben öldüm zaten. İnternet düzelemedi. Yani sırf video olsun diye çekiyorum zaten. Oyun başlayamadı. Arkadaşlar ben sizi bir dakika bekleteceğim yine. Arkadaşlar modemin yanına kadar geldim. Bu sefer düzgün çeksin. Hele şükür ya. O neydi? Herhalde az önce modemden uzakta oynadığım için öyle. Ya sabır ya Rabbi, sen bana sabır ver.
Well, I picked the player.
Evet, her türlü aldı. Yoksa o mu beni her türlü aldı? Bunu bilemeyiz. Ama bu da kaçıyor işte, sıkıntı orada. Hadi ya. Zaten video çekecek halim yok.
Kiss my grits.
Ama abonelerim için tabii ki neden çekmeyeyim? Adam zaten oynamayı bilmiyormuş. Neyse, gördüğünüz gibi en yıldız oyuncu ben oldum ve oh my god, Piper'ın ünvanı.
Come get it.
Buraya edit yaparım. Edit dünyasına hoş geldiniz. Hop. Keskin nişancı. Aldım be. İyi oldu.
My foot, your face, it's on!
Hmm, deng deng ayakkabısı. Ünvan dur. Yaşasın, artık iki ünvanım var. Ya. Hani video bu kadardı. Yani dört dakika. Ama isterseniz Surge'ün ünvanını da kasabilirim.
Powered up and ready to crush!
Hatta kasacağım ya.
You are Surge Lightyear to the rescue!
Belki bu videodan sonra canlı yayın açmaya çalışabilirsem, açamazsam farklı bir ekran kaydedicisi uygulamasını yükleyip oradan açmaya çalışabilirsem canlı yayın açıp birlikte kasarız. Zaten okullar tatil. üç ay. üç ay o kadar da kısa süre değil.
Fully buffed and ready to launch!
Surge'ümü bilenler bilir, çok kötü oynuyorum. Yanlış yıldız gücünü aldım.
Big Buzz!
Neyse, benim hiper şarjım var. Hiper şarjımla birlikte duvara çarpmadan bile mermilerim ayrılabilir. Gel buraya Fengardian. Feng, Fengardian. Edgar. Az önce ne oldu orada?
Recalibrating retaliation mode engaged!
Kesin öl Ö ö öleceğim diyeceğim an öldüm. Tek hesaplaşma girilmez <laughs> kasmak için ya.
Countdown to SmackDown!
Ya şimdi ben ne yapacağım ya? <laughs> Dur şunu değiştirecektim. Pula gireceğim bu sefer de paha biçilemez kaktüs. Ben bir tek arkadaş mı alacağım? Oyuncu ara.
Oyuncu aranıyor. Oyuncu arıyor. Hep YouTuber'lar aradığında direkt geliyor. Neden şimdi bana gelmiyor? yirmiye kadar sayacağım. Gelmezse çıkacağım. bir, iki, beş, yedi, dokuz, on beş, on sekiz, yirmi. Bakın gelmedi. Botlara karşı botların benim takıma gelmesi de yüzde yüz ihtimalle geliyorlar. Ya adamlara bak. Hepsi on yedi seviye, bizim Lili'ye bak. Bakın geri alıyorum.
Powered up and ready to crush!
Adam altın ikiymiş. Ama ben de altın ikiyim. Bunda ne var? Yani mantıken.
Merely a jetpack malfunction.
Ultiyi doldurdum.
Temporarily grounded.
Kesin gol yedik. Bunlar. Ya adamı niye öldürmüyor bu ya?
Total Space Ranger vibe.
İşte bu yüzden video çekmek istemiyorum. Hiçbir arkadaşım da yok.
Out of
Yemin ediyorum bu kupayla da botlara bir şey demiyorum. Kalmışlar zaten.
Powered up and ready to crush!
Neye girsem kaybediyorum. Buna girsem bunu da kaybedeceğim. Bundan sonra en yakın altın üçe yakın olan Leon. Onu da kasamam zaten, bin altı kupa. <laughs>
Surge Lightyear to the rescue!
Yine kaybettik. Ah, karşıda Piper var.
This is so lame.
İlk ikinci short,
Mayday, mayday! Requesting refreshments!
bu YouTube kanalının ikinci short videomu attığımda Fang'in ünvanını aldım diye short videosu atmıştım.
Drink up!
Ondan şaşırmıştım ama şimdi her şey normal geliyor.
In space, no one can hear you lose.
Net kaybettim.
Come get it.
Net. Neden ben video çekiyorum? <laughs> Neyse, sorgulamak yok. Devam. Bot gibi davranacağım. Ya adam bot gibi. Ya nasıl ya?
Biliyordum.
Launching into battle at warp speed!
Frank'in <clears throat> düşük kupalı olduğunu biliyordum. Kuru düşük kupalıymış. altmış bir kupalı adam bizim yanımızda ne işe yarıyor ya? Masis kim ya? Bu ne? Siz, bu kim ya? Ya Masis bu muymuş?
Try to keep up.
Ya kupam çok diye kesin bana arkadaşlık isteği gönderdi. Yüzde bir milyon eminim ya. Nerede şu, zaten oyunda da değil. Hasis, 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 hasis. Masis mi deniyor?
Max energy!
Masis diye birisi de. Doğru ya. Supercell I D'yi arkadaşlardan Masis var. Bir şeyler yaptım da ben. Yani video uzamasın, kapatayım isterseniz. Dur bir dakika. Bunun altın üçü normal.
I'm sugar and spice.
Bunun da normal. Bu neden bundan önce geliyor?
It's time for some action.
Daha yeni olduğu için mi? Neyse, ben şimdi size birazcık mermi diş yolumu göstereyim. Kazıya aldım diye bir tane video çekecektim. Çekmedim. Çünkü canım istemedi. Short video yayınlamak daha kolay geliyor. Ya arkadaşlar, ne desem bilmiyorum. Arkadaşlar size troll bir şey göstereyim mi?
Oh, sweetie.
Bak. Yok, bunu bu haritada yapamayız da neyse.
I'm sugar and spice.
Size bakın, gerçekten güzel bir şey göstereceğim. YouTube'a giriyoruz.
YouTube'a girdikten sonra YouTube'a giriyoruz. Buradan videolar. Ya ne güzel videolar çekiyorum, izlemiyorsunuz. Shadow Edit diyorum, izlemiyorsunuz. Sonic iki diyorum, izlemiyorsunuz. Ve Shadow iki diyor. Ama gidiyorum bunu böyle garip garip şey yapıyorum, izliyorsunuz ya. Mesela bu çok iyi.
I am Optimus Prime.
Kendi kendime telif hakkı atabilir miyim? Mesela şu da iyi.
Everything you took from me. Give me everything you took from me. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal and I'm gone. Keep up on my track, on my track. Boy, I got to keep my numbers going strong.
Yani güzel bu da. Ne desem, mesela şu da iyi. Mesela başka ne iyi? Şu da iyi. Yani güzel. Güzel de yeni attıklarım artık bu kadar da izlenmiyor. Yani ne desem bilemiyorum. Mesela Sonic videolarımı çok seviyorsunuz. Zaten belki benim o yüzden takip ediyor olabilirsiniz. Bir de saçma sapan bir şey var. Bunu açınca keşfete düşüyormuşuz.
Searching for a man all across Japan, just to find, to find my samurai.
Çok inandınız değil mi? Keşfete düşüyormuşuz. Aynen, çok keşfete düşüyoruzdur böyle. Arkadaşlar bir tane video çekeceğim Sonic Mania Plus'la alakalı. Şimdilik bu kadar, görüşürüz.